Türkiye Diyanet Vakfı yurt içinde ve yurt dışında her noktaya insani yardımlarını ulaştırmaya devam ediyor. Ramazan'da da yardımlar artarak sürecek değerli izleyenler. Vakıf deprem bölgesinde iftar sofraları kuracak. Günde 20 bin kişiye iftar yemeği verilmesi hedefleniyor.
Ramazana sayılı günler kaldı. Türkiye Diyanet Vakfı bu yılda yapılacak yardımlar için deprem bölgesine öncelik verecek.
Türkiye Diyanet Vakfı depremin yaşandığı illerde 22 noktada Ramazan ayı boyunca her akşam iftar sofraları kuracak. Mobil ikram araçlarıyla da çay ve çorba ikram edecek.
Yemekler vakfın mobil mutfaklarında pişirilecek.
Şu anda 5 tane ikram aracımızı biz deprem bölgesine şu an itibariyle sevk ediyoruz. İftar sofralarımızı açacağız. Bu iftar sofralarımızın asgarisi 500 kişiye hitap edecek. Azamisi 1500-2000 kişiye hitap edecek şekilde dizayn edildi ve bütün hazırlıklarımızı tamamladık.
Vakıf ayrıca konteyner kentlerde de yemek dağıtımı yapacak. Günde 20 bin kişiye iftar verilmesi hedefleniyor.
Araç filomuzu biz 23-23'e çıkardık. Bu araçlar aynı zamanda sadece afet aracı değil, sosyal yaşam aracı da mantığıyla bunları oluşturduk. Ezan sesini duyurabilecek sisteme varıncaya kadar hemen anında 500 kişiye çorba ikramında bulunacak bir sisteme varıncaya kadar, soğuk, sıcak hava depolarına varıncaya kadar her türlü ihtiyacı bütün tecrübelerin neticesinde oluşturduk.
Türkiye Diyanet Vakfı Ramazan ayı bağış kampanyaları da düzenleyecek. Yardımlar için katkıda bulunmak isteyenler vakfın internet sitesinden ya da 5601'e kısa mesaj göndererek bağış yapabilir.